Demiş ki fx eşittir x küp eksi bir bölü x eksi bir fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Bak fonksiyonun artan olması demek ne demek? Şu görüntü demek değil mi? Şöyle bir görüntümüz oluşacak. Bu görüntüde ben şurada fonksiyonun neresine teğet gönderirsem göndereyim, tamam mı? Artan görüntümüzde ne olacaktır? Bizim teğetin eğimi dar açı olacaktır. Dolayısıyla teğetimiz pozitif sonuç alacaktır. Yani eğimimiz pozitif olacaktır. Biz eğimi nasıl buluyorduk? Biz elimizdeki fonksiyonu türevleyerek eğimi buluyorduk değil mi? Yani bizim türevlerimizin pozitif olduğu, sıfırdan büyük olduğu yeri arıyoruz. E o zaman bizim burada yapacağımız iki işlem var. O da şudur. Önce kritik noktalarımı belirleyeceğim. Birinci kritik noktayı belirlerken direkt benim fx'imin sıfır eşit olduğu yer. Yani paydasının pardon tanımsız olduğu yer olarak düşünüyoruz. Paydamızı tanımsız yapan değerimiz nedir? X eşittir birdir değil mi? E ikinci durumum nedir? Ben şunun türevini aldığımda ben önce şu fx fonksiyonunu şu şekilde bir düzenleyeyim. Fx eş, şuna eşit değil mi? X küp eksi biri ben x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir diye yazarım değil mi? Bölü x eksi bir. Şunlar birbirini götürür. Öyleyse f'in türevi. F'in türevinin sıfır olduğu nokta benim kritik noktam olacaktır değil mi? Çünkü sıfır olduğu nokta şöyle bir noktadır bak. Şöyle bir noktadır. Bak, şurada bizim e, fonksiyonumuz sıfırdır. Bak artanlıktan azalanlığa geçtiği yerdir. Öyleyse bu da benim bir kritik noktamdır şeklinde ifade edebilirim. Sonra şunlar birbirini götürdüyse geriye kalan kısmın türevini almak kolay olacaktır ki şurası ne olacak şimdi? iki x artı bir. iki x artı birin sıfıra eşit olduğu yer neresidir? İse diyelim x eşittir eksi bir bölü iki. Bak iki tane kritik noktam oluştu. Bir tanesi şurayı tanımsız yapan değerimiz. Diğeri de benim türevlenmiş fonksiyonumu sıfır yapan değerdir şeklinde buldum. Ondan sonra tablo oluşturalım. bir, eksi bir bölü iki. Birden büyük değerler için görüyorsun ne olacak? Pozitif olacak. Şurası negatif, burası da pozitif. Artan olduğu yer demek ne demek? Bizim fonksiyonumuzun e, şuraların pozitif olduğu durumlar demek değil mi? E, ki biz şu görüntüyü nasıl tanımlarız? Eksi sonsuzdan eksi bir bölü ikiye birleşim birden artı sonsuza şeklinde tanımlarız. Yani cevabımız Denizli olur.